Şimdi trafik e, lambası kısmımızın kod kısmını göreceğiz. Az önce hardware kısmını görmüştük. Mesela kırmızıyı on üçe taktığımı söylemiştim ya. Sarı, yeşil on bir. Ay on iki, on bir. Yani bu şekilde define ile hepsini belirce-, belirleyeceksiniz. Alt diyeceksiniz. Yani alt olarak belirlediğimiz, sonra sol, yukarı, sağ şeklinde dört tane takım vardı. dört yol ağzı gibi düşünün. Bunlara burada verdiğim on üç, on iki, on bir saymıştım ya, hatırlarsınız. O şekilde verdik. Define'ı sabit oluşturduk. Daha sonrasında setup kısmına pin çıkışlarını aktivite etmek istiyorum ya, output olarak elektrik almasını istiyorum. Output'u online hale getireceğim. Böyle düşünün. Döngüye sokuyoruz hemen. For'la diyorum ki integer'ı on üçten başlat. bire kadar teker teker azalt. Neden? İlk on üç ile başlattık burada. Teker teker azaltarak output haline getirdi. Daha sonrasında burada artık L E D'lerin yanma sırası. Burada tamamen artık şey yapacaksınız. Yani ne zaman hangi taraf geçecek, geçen tarafları yakın. Mesela bu taraf durması gerekiyor. Şu an kırmızı yanık. Ee, diğerleri sönük olacak. Solda da sönük. Yukarıda yanık, sağda sönük. Ve bu kadar saniye bekle. Daha sonrasında sarı yanık, sarılar yakıldı. Tüm sarılar yakıldı. Ve belli bir saniye bekle. Bir saniye bekle hatta. Sonra yeşili yaktın. Alt kısımda. Solda kırmızıyı yaktın. Ee, yukarıda yeşili yaktın. Sağda kırmızıyı yaktın. Ve bu şekilde bir yani trafik lambası devresi oluşturmuş olduk. Her şeyi detaylı görebileceğimiz basit bir devre. Derliyoruz. Başarılı bir şekilde derlendi. Yollayalım hatta kodumuzu. Çalıştırmıştık zaten, görmüştük uygulamayı. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane trafik lambası uygulaması yapacağız. Burada biz tabii bir tane kullanmayacağız. Dört tane lamba yapıyoruz. Şöyle kırmızı, sarı, yeşil şeklinde. Tamam mı? Dört tane trafik lambası yaptık. Hani mesela dört yol ağzı olur ya. Bunu öyle bir ağız gibi düşünün. Bir yerde kırmızılar yanıp durmasını bekleyecek arabaların. Diğer tarafta yeşiller yanıp arabaların geçmesini sağlayacak. Şimdi ilk olarak ledlerimizi yerleştirelim. Kısa bacak uzun bacak şeklinde yerleştirdik ya. Burayı anladık değil mi? Yan yerleştirdik. L E D yerleştirmeyi tekrar tekrar göstermek istemiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla gördük artık.
L E D'imizi bu şekilde yerleştirdik. Tamam mı? Tekrar anlatıyorum. Kısa bacak G N D'ydi. Kısa bacağı G N D'ye bağlayacağız. G N D'yi şu beyaz görüyor musunuz? Kısa bacağı o. Yani G N D kablosunu taktım. Diğerinin kısa bacağına taktım. Diğerine taktım, diğerine taktım, diğerine taktım. Yani tüm eksiği buralarda dahil olmak üzere dolaştırdım. Uzun bacağı da bir tane direnç taktım. Direncin ucuna da şu kabloları takıp Uno kartıma çıkış yaptım. Şimdi arkadaşlar Uno kablomu nasıl mı bağladım? Şu şekilde ilk olarak belli bir sıraya göre bağladım. Yani e, L E D'lerin takılmasını umarım ki anlamışızdır. Gerçekten L E D'lerin takılması en basit kısım burada. Şimdi bunu yavaş yavaş yapmanız lazım. Mesela kırmızıya sırayla yapıyorum. Kırmızıyı burada on üçüncü çıkışa taktım. Sarıyı on iki, yeşili on bire. Geldim buraya. Kırmızıyı onu, sarıya dokuzu, sekizi, bak buraya geldim. yediyi, altıyı, beşi, dördü, üçü, ikiyi şeklinde arkadaşlar hepsini belli bir sırayla taktım. Bunu taktık ya. E bitti zaten devremiz. Bunları tabii yaparken birazcık daha kısa bir şekilde, yani bu kadar e, kısa sürmüyor. Biraz uğraşmanız lazım. Birazcık da yavaş hareket edin. Eğer bir yerde hataya sebep olursa çok uğraşmanız lazım. Ayrıca G N D'mi görüyorsunuz. Şu şekilde G N D'yi buraya taktım. Şuraya bir tane G N D'yi takıp zaten kablolarla oradan oraya birbirine aktardım. Yani bu şekilde. Hatta kodumuzu normalde içine atmıştık. Bir bakalım. Bakın. Görüyorsunuz kırmızı. Bu taraf durdu. Bu taraflar durdu. Diğer taraf geçti. Şimdi bu taraflar durdu. Diğer taraflar geçecek. Şu kırmızı. Bu taraf durdu. Bu taraf geçti. Şimdi hazırlan. Bu taraf geçti. Bu taraflar durdu. Mantığı anladık değil mi? Dört yol. Bildiğiniz dört yol ağzı gerçekten arkadaşlar. Şu kırmızının biraz nedense gücü düşük. Ben onu yakmış olabilirim arkadaşlar. beş voltu dirençsiz verince pilleriniz yanıyor. Bu konuda dikkat edin lütfen. Trafik lambası uygulamamız bu şekilde. Geçti, durdular. Şimdi bu taraf durdu, bu taraf geçti. Bu şekilde arkadaşlar.